Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolaylıkla hazırlayabileceğimiz profiterol tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle hamuru hazırlayarak başlayacağız. Bunun için yüz yirmi beş gram tereyağını uygun bir tencerenin içerisine aldım ya da margarin de kullanabilirsiniz. Hemen üzerine klasik su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı oda ısısında bulunan suyu ekliyorum. Suyun içerisinde yağı eritiyorum. Eriyen yağın içerisine bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekliyorum. Hemen toparlandığını göreceksiniz. Hızlı bir şekilde yağın içerisinde un hafif kavruluncaya kadar bu şekilde çeviriyorum. Hafif kavrulan hamuru bir kabın içerisine alıyorum. Mutlaka soğutmamız gerekiyor. En büyük püf noktalarından birisi bu. E, bu şekilde soğuması gerekiyor. Şimdi soğumasını bekleteceğim. Soğuyan hamurun içerisine bir adet yumurta alıyorum. Toplamda dört tane yumurta kullanacağım ve hepsini sırayla ekleyeceğim. Şimdi birinci yumurtayı koyduktan sonra bir çırpıcı yardımıyla hamura güzelce yediriyorum. Hamur soğumadan yumurtaları eklemeye başlarsanız profiterol hamurunu hazırladığımız zaman fırından çıkar çıkmaz sönecektir. O yüzden hamurun mutlaka soğumuş olması gerekiyor ve ikinci püf noktası olarak da yumurtaların tek tek eklenmesi gerekiyor. Şimdi ikinci yumurtayı koyuyorum. Yeniden çırpacağım. İlk kez deneyecek olan arkadaşlarım için bütün püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Videomun sonuna kadar izleyip sizler de birebir uygularsanız hiçbir sorun yaşamayacaksınız. İkinci yumurtadan sonra şöyle hemen üçüncü yumurtayı ekliyorum. Eğer büyük boy yumurta kullanıyorsanız üç tane yumurta da kullanmanız işinizi görecektir. Ben bugün dört tane küçük boy yumurta kullanıyorum. El değdirmeden yapılan bir hamur, e, fakat yine de çırparken biraz zorlu, zorlanabiliyor. E, bunu yaparken hissedeceksiniz sizler de. Böyle çamursu bir yapısı oluyor tabiri caizse. Son yumurtayı da ekliyorum ve yeniden çırpıyorum. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında da mutlaka belirteceğim.
Ve benim artık profiterol hamurum hazırlanmış oldu. Hemen çırpıcımı kaldırıyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla hamuru toparlayacağım. Havalar o kadar sıcak ki Antalya'da hamur böyle kendini salmaya başladı. O yüzden biraz hızlı hareket edip hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koymaya başlayacağım. Eğer sıkma torbanız varsa burada işinizi kolaylaştıracaktır. Sıkma torbanız yoksa da şu göstereceğim yöntemle yapabilirsiniz. İki tane tatlı kaşığın arasına bu şekilde aldıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine alıyorum. Çok yapışkan bir hamur. Böyle kaşıkların arasına alıp tepsinin içerisine sıralamaya devam ediyorum. yüz seksen derece ön ısıtma yapmış olduğum alt üst ayarlı fırınımda toplam kırk dakika boyunca pişireceğim. Profiterol hamurları fırında pişerken ben de içerisinin kremasını hazırlayacağım. Bunun için iki buçuk su bardağı sütün içerisine yarım su bardağından bir tık daha fazla şeker ekliyorum. Bir tane yumurta kullanacağım. üç dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla çırpıp muhallebi kıvamına gelinceye kadar ocağıma alıp pişireceğim. Sürekli karıştırarak koyulaşmasını sağlıyorum. Ve bu şekilde kremam hazırlanmış oldu. Biraz sonra bir iki aşaması daha var, onu da yapacağız. Ama önce e, kremamın da soğuması gerekiyor. Bu yüzden şöyle hemen çırpıcımı kaldıracağım. Üzerine bir streç film ya da bir buzdolabı poşetiyle kapatabilirsiniz, Üzerine kaymak tutmaması için. Bu arada profiterol hamurlarım da fırından çıktı. Şöyle tepsiyi salladığımızda bakın böyle sallanıyorsa olmuş demektir. Şöyle altı üstü puf puf kabardı ve bakın asla bir sönme söz konusu değil. Hamurları soğumaya bırakıyorum. Ben de bu arada yarım kalan kremayı hazırlamaya devam edeceğim. Dolapta yarım saat kadar dinlendirdim. Böyle koyuca bir kıvam elde ettim. Şimdi üzerine bir paket toz krem şanti ekleyeceğim. Böyle pastacı kreması kıvamında lezzetli bir krema hazırlamak istiyorum. Bir çırpıcı yardımıyla hemen çırpıyorum. Sizinle ilk defa bu video ile tanışıyorsak abone ol tuşundan abone olabilir. Yanındaki zil tuşuna da basarsanız her gün yeni videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi de heyecanla bekliyorum.
Krem şantiyi çırptıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı labne peynir kullanacağım. Burada tercihe bağlı labne peynir kullanmak ama toz krem şantiyi mutlaka kullanın derim. Şimdi kremam hazır. Profiterol hamurlarım da soğudu. Şöyle bir bıçak yardımıyla ya da dediğim gibi bir krema torbasıyla da yapabilirsiniz bu işi. Şöyle bol kepçe koyuyorum ve kapatıyorum. Hemen bir servis tabağının içerisine sıralıyorum. Üst üste sıralamak istemediğim için iki tane böyle kabın içerisine yerleştirdim. Şimdi işin en keyifli ve en lezzetli kısmına geldik. iki paket çikolatalı sos kullanacağım. bir litre süt için kullanacağım. Ben böyle bol çikolatalı olsun istedim. Dilerseniz bir pakette kullanabilirsiniz. Hatta kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ben bugün biraz işin kolayına kaçtım. Hazır çikolata sosu kullandım. Üzerindeki yazan talimata göre çikolata sosumu hazırladım. Şimdi profiterolümü çikolata sosuyla buluşturuyorum. İşte evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarifin daha sonuna geliyorum. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.